Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Var sende değil mi Madame Rottenmeier'lık? O nedir diyeceksin.
Evet.
Heidi'yi bilir misin?
Ay, yok bilmiyorum.
Heidi.
Ay izlemiştim, evet.
Ha. Onun hani bir Clara'sı var.
Tamam, hatırladım.
Clara'nın böyle höt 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 var.
Hı hı. Ya o kadar da değil.
Var var, sende var öyle bir şey.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet. Olur, geçer inşallah.
Doğrudur. İnşallah.
Geçmiş olsun. <laughs> Hepimizde var. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarla kebapçıya gidiyorum.
Kebapçıya gidiyorsun.
Evet. En sevdiğim. <laughs> Acıkmışım da.
Peki soralım. Şöyle bir aç göster istersen.
Tamam.
Arkadaşlar için detayını görsün.
Hı hı.
Şöyle.
Açmasaydık.
Niye? Allah Allah. Giymiş gelmişsin. Açsak ne olur?
Tabii tabii. Yok bir hata vardı, onun için saklamaya çalışıyorum.
Ha. Vallahi bilmeden açtım. Kusura bakma. Melisa.
Bence kebapçı için kesinlikle olmamış. Bir kere o çantayı ben olsam siyah tercih ederdim. Hem
Ben de ama <laughs> bavula yanlış çantaya koymuşum. Sonradan fark ettim.
olsun ama yani kebapçı için bence uygun.
Evet. Ama öyle günlük bir kebapçı değil. Hani akşam güzel bir kebapçı.
Bizim
Öyle.
Sizi evet.
bilmediğimiz kebap yapan gece kulüpleri var galiba.
<laughs>
Yok öyle değil. <laughs> Şık bir yer.
Yani çantayı beğenmedim. Onun dışında güzel, küpelerini de rahatsız etmiyor.
Ben de beğenmedim. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Güzel güzel, bugün iyisin. Hadi bakalım.
İyiyim, iyiyim.
Nazlı.
Maria, annenin ceketini, annenin elbisesini mi giydin sen?
Efendim? Evet, babaannemin elbisesi ve babaannemin
Ya babaannenin de olabilir çünkü şu anda 50 yaşında falan gösteriyorsun. Hani saçını da şöyle topuz yap. Yani hani anneanne bile olabilirsin şu anda.
sonraki sefer inşallah.
Hani çantan olmamış zaten de kıyafetin başlı başına yaşından çok büyük göstermiş seni.
Tamam canım. Teşekkürler.
Zeynep.
Ben korkuyorum Maria.
Hayır Zeynep olur mu?
<laughs> Ya Maria sen
Korkunun ecele faydası yok Zeynep'ciğim.
biraz daha demode giyinmeyi seven bir kızsın sanırım. Hani ayakkabıların için falan demiyorum.
Yo, ben aynaya baktığım zaman bana ne yakışıyorsa, yani yakıştırdığım şey neyse onu giyiyorum.
Stilettolar. Ya tabii ki, tabii ki. Hani zaten moda kendine yakışanı giymektir aslında ama
Tabii ki. Yani bu sene 2015'te hangi parça hani ön planda diye arayıp giymem.
tabii yani ben bu işi yaptığım halde hiçbir zaman hani öyle aa bu yıl ne varmış falan bakmadan giyiyorum ama hani bayağı bir demode görünüyor benim gözüme.
Hı hı.
Jüri ne der bilemem ama yani kebapçıya bir de ben hani mini elbiseyle gitmem.
Yani naftalin diyorsun.
Hepimiz gidiyoruzdur kebapçıya. Tam topuklu giyebilirsin, şık giyebilirsin ama ben mini etekle gitmem şahsen.
Maria sen çıkmadan önce tek başına oturuyorsun.
Tek başıma oturmuyorum.
Şurada tek başına oturuyorsun.
Ha, evet.
Uzunca bir süre tek başına oturuyorsun. Hiçbir iletişimin yok mu arkadaşlarınla?
Var. Olmaz mı?
Onlar hep bir aradalar. Konuşuyorlar, vakit geçiriyorlar.
Ha, siz orada içeride gördüğünüz için ayakkabılarım çok rahatsızdı.
Evet, telefona gömülmüş.
Biz normalde burada oturuyorduk.
Ha.
Yoksa içeride hep birlikteyiz. Öyle bir sıkıntı yok.
Gülşah? Var mı?
Soğuk bir havası var. Hani öyle günaydın der, iyi akşamlar der, bir şey olduğu zaman söyler ama ekstra bizim kendi içimizde olduğu gibi bir muhabbeti bizimle asla olmadı, olmayacaktı herhalde.
Evet.
O da onun çizgisi demek ki.
Evet.
Hı.
Orası öyle. Çünkü gerek yok.
Niye gerek yok?
Ha, fazlasına gerek yok. Söylediğimiz gibi yani çok yakın olmanın bir anlamı yok. Orada farklı konuşuyoruz. Buraya çıktığımız zaman gergin anlarımız oluyor. Ben de hani bir insandan etkilenip arkadaş olup daha sonra burada birbirimizi rencide edelim istemiyorum.
Ha, tutamayabilirim kendimi diyorsun.
Yani gerek yok.
Ha, bilmesem kafam rahat.
Daha iyi, evet. Çok fazla konuşulan şeylerle ilgilenmiyorum.
Özden.
Maria sen böyle diyorsun, sen kendini soyutladığını sanıyorsun ama bu şekilde konuşursan bence herkes seni soyutlar. Böyle bir şey var.
Hayır, orada yanlış bir şey söylemiyorum. Hani ben zaten normalde yok.
Gerek yok falan, hani bunlarla ne muhatap olacağım falan <laughs> gibi.
Yok, yok. Zaten ben böyle aşırı aşırı sosyal bir insan değilim. Mimiklerine yaparken de ben sana nasıl saygılı bir şekilde hitap ediyorsam senden de aynısını bekliyorum.
Bence sen genel bir saygısızlık yaptın. O yüzden ben söz aldım.
Yo, ben saygısızlık yapmıyorum.
Şu an kıyafetini eleştirmiyorum. Senin üslubunu eleştiriyorum. O yüzden söz hakkı aldım ben.
Tamam, ben de saygısızca bir şey söylemedim. Diyorum ki ben zaten normal hayatta da böyleyken buraya geldiğim zaman insanlarla hemen hemen hızlı bir şekilde hani iletişim kuramıyorum. Burada yanlış bir şey yok. Sen kimsin? Senle görüşemem ya da konuşmam demedim. Yani
Üslup çok önemli bir şey.
onu söylüyorum. Onu ifade ettim.
Ben de onu söylüyorum.
Gökçe.
Kıyafetimle ilgili bir şey söyleyeceksen söyleyebilirsin.
Ben Maria ile bugün konuştum. Gayet konuşkan, iyi biri.
Evet.
Hani bence onun karakteri öyle. Hani konuşmayı sevmiyor da olabilir ya da sessiz olabilir. Bizi sevmediğinden falan olduğunu düşünmüyorum. Gayet konuşunca konuşuyor, iyi biri.
Teşekkürler.
Gülşah.
Yine aynısını söyleyeceğim. Soğukkanlı bir insan olabilir ama Özden'e katılıyorum. Sana şurada katılmıyorum. Bunu bir söyleyiş tarzı var. Özden bunu burada eleştirirken bile söylerken kaşını kaldırmış. Evet terbiyelisin. Evet nasıl konuşacağını biliyorsun ama mimiklerinin aslında ne anlatmak istediğini alttan alttan o mesajı veriyorsun.
Ama bana mimik yaparsa karşı taraf, dolayısıyla benim de yüz ifadem değişir.
Ben orada sana yapmadım.
Konuşurken Özden'in yüzüne inatla eğilip baktığımda Özden
Hani ne alaka falan gibi bir şey
İşte bu
gayet böyle
yaptım.
olmaz.
konuşuyordu.
Ben arkadaşlarıma hani genel kızlar ne diyor bu falan gibi bir hareketti o.
Öyle bir şey yoktu.
Sana değildi. Öyle bir şey var ki yaptım ben burada.
Yanlış anladın. Öyle bir şey yok.
Hareketlerimi sen kontrol et. İstersen kumanda verelim eline.
Tamam, seninle konuşmak istemiyorum daha fazla.
Ben konuşurum, dinlersin, cevap vermezsin.
Teşekkürler. Olur, olur.
Zeynep?
Maria, bir şey soracağım sana. Sen sabah geç kaldın.
Tabii ki. Hı hı.
<laughs> Acaba sebebi bizi, yani ben kendim için söylemiyorum. Hani sen de az önce dedin ya hani sanki niye çok samimi olmanın anlamı yok gibi bir cümle kurdun. Daha az görebilmek için mi acaba diye düşünüyorum ben açıkçası şu anda.
Trafikte kaldığım.
Hayır Zeynep'ciğim, öyle bir şey yok. Kesinlikle.
Çünkü şöyle söyleyeyim bak, hepimiz burada çalışıyoruz, hepimiz çekime geliyoruz, hepimiz yorgunuz, hepimiz hastayız.
Yok, öyle bir şey yok.
Biz hepimiz aracıyla gelenlerde, servisle gelenlerde aynı saatte burada oluyor. Senin veya bir başkasının, benim de dahil geç kalma gibi bir lüksü yok.
Hı hı.
Yok yani saygı duymak zorundasınız.
Tamam.
Sen niye bizden 2 saat fazla uyuyorsun?
Tamam.
Kusura bakma, ben sadece söylemek istedim ve merak ettim.
Tamam.
Daha az görmek için mi acaba bilerek geç
Öyle bir şey yok.
Biraz
Zaten söyledim.
kaldın?
kibar bir yorum oldu seninki. Çünkü bu kadar kusursuz ve net çizgilerini koyan birinin mesela böyle bir hata yaparsan bu sefer herkes senin üzerine yüklenecek.
Evet. Olsun.
Hata yapmaman gerekiyor.
Demek ki evet.
Zor bir hayat seçtiğin için söylüyorum. Gerçekten çok zoru tercih ediyorsun.
Ama 27 yaşındayım ve bu yaşıma kadar hep böyle olduğum için bu saatten sonra yapacak bir şey yok aslında.
Onun için sordum. Nasıl yapacak bir şey yok?
Yani tabii ki biraz daha yumuşak olmaya çalışacağım. Ama sevdiklerime karşı.
Sevdiklerine, sevmediklerine nasıl olabileceğini tahmin dahi edemiyorum Maria.
Ya benim, hayır, benim için saygı ve sevgi var. Sevdiğim insanlar var, bir de saygı duyduğum insanlar var.
Herkes için öyle.
Saygı duyduğum insanlar herkes.
Sen böyle durunca işte Öykü Hanım'ın dediğine çıkıyor. Hani ben mesela geç kalsam ya çok özür dilerim falan diye samimi yaklaşarak hani onlar hoş görebilir. Çünkü hani ben sürekli onlarla diyalog halinde olduğum için. Mesela şu an seni trafikten geç kaldın, sadece ben biliyorum. O biliyor, o biliyor atıyorum. En fazla 3 kişi biliyor. Hani bizimle iletişim kurarsan senin için de kolaylık olur. Öykü Hanım'a o konuda çok katılıyorum. Hani o zaman bu tarz şeylerde yanlış anlaşılma olmaz. Sen de bu tarz bir tepkiyle karşılaşmazsın.
Tamam canım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin jürinin karşısına, bol şans.
Teşekkürler.
Maria, savaş davulları çalmaya başladı ufak ufak.
Evet Kemal Bey. Evet.
Duyuyorum uzaktan sesini. Uzaktan hoş geliyor tabii ama içinde olunca nasıl oluyor bilmiyorum.
Bir bugün seni böyle bir daha mulis, daha yumuşak, daha sakin gördüm düne nazaran.
Zorundayım. Şimdi siz söylüyorsunuz. Öykü Hanım söyleyince tabii ki biraz kendimle konuşmak zorunda kaldım ve daha yumuşak olmaya çalışıyorum.
Çok böyle iki tane farklı insan var. Daha yumuşak değil bu yani. Bambaşka birisi gelmiş.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Dünkü o agresif saldırgan tavrından bugün eser yok. Bir sanki gittin ikizin gelmiş gibi böyle hani ikizler hep ters zıt karakterli olur ya.
Aslında sizi dinlediğim için öyle oldum. Yani evet.
Dinledin bizi. Aferin, laf dinliyorsun yani.
Tabii ki.
İyi, güzel. Kulağına küpe olsun. Şimdi o çantayı da bir güzel at bakayım. At, fırlat, at.
Evet, evet, evet.
Evet.
Onu yanlışlıkla almışım zaten.
Elbisen nasıl? İçerideki.
Elbisem böyle.
Çıkarmana gerek yok. Gerekli merciler çıkarttırır isterlerse.
Arkada şey var.
Ben genel olarak çanta hariç beğendim. Bence demode değil, retro duruyor üstündeki parçalar.
Hı hı.
Ayakkabının kalıbı çok güzel.
Teşekkürler.
Ben o kalıp stilettoyu çok seviyorum. Yüksek topuklu ve çok zarif, narin duruyor. Saçın, makyajın da güzel.
Hı hı.
Senden ama böyle bir makyajda bir değişik bir şeyler istiyorum. Çok böyle üst üste iki gündür aynı makyajla görüyorum seni.
Evet, haklısınız. Yüzüm öyle bir yüzüm var ki makyajsız çok daha iyi. Makyaj yaptığım zaman ki bir kere yapmıştım
Kaldırmıyor.
Yani bir ruj, koyu bir renk ruj falan sürebilirsin.
ben, siyah.
Ruj herkese yakışır.
Tamam.
Bu kadar.
Teşekkürler.
Sinyorita hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Ne yapıyorsun sen bakayım?
İyiyim. Siz nasılsınız? Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım işte. Kuşlarla,
Kuşlara besliyor.
onlarla öyle.
Orası hayvanat bahçesi gibi <laughs> olmuş zaten.
Kötü insanlardan çok iyiler tabii ki.
Kesinlikle. Orası öyle.
Puantiye ben çok severim.
Ben de.
Bu tarz pardösüler zaten tam arkadaşım da söyledi işte. Müthiş bir 60'lar. Ama çantanı görmüyoruz. Fena yani. Fena ötesi o kıyafetle.
Çantasızım. <laughs>
Saçların çok zayıf senin. Şöyle bir elinle ters düz yap bakayım.
Yapıyorum ama işte burada şey olunca
Aşağı yukarı. Evet, zayıf telli bir saçların var.
inceler.
İnce, evet.
RP yapmaya çalışıyorum ama sürekli tarak yanında olmadığı için.
Yani bizim Ivana mesela nasıl saçlarını gerer? Sana o tarz çok yakışır. Biraz Ivana'yı takip etsen. Yani bugün işte böyle hani bazen bu hafif bulutlu güneşli böyle bulut gelir falan öyle bir hava gibisin benim için.
Ona da şükür.
Saçın rengin çok güzel Maria.
Teşekkürler.
Üzerindeki ceketin yakıştı. Ama çok klasiksin.
Biraz da tarz olmalısın.
Tamam.
İkinci görüşüm, üçüncü, dördüncü görüşü aslında.
Hı hı.
Hep kere aynı tarzına geliyorsun. Böyle bir klasik, hanım hanımcık. Ben seni daha modern görmek istiyorum. O mesela böyle bir ceketin altında nar çiçeği bir elbiseyinden ve butiler, deri butiler, başka şey yapmalısın yani. Bu klasik stiletto'ndan böyle bir ceketin de çok görülmüş bir şey, çok beklenmiş bir şey.
Tamam.
Biraz şaşırt bize çünkü akıllı kadınsın sen ve o kadar çekiyorsun ki <laughs> sivri mi, Silivri mi?
Silivri.
Sivri dilli.
Evet.
Silivri'ye buraya kadar geliyorsun. Vallahi yani bize burada şaşırma zorundasın.
İnşallah deneyeceğim.
Kararları alalım.
Evet, Maria. Tarzsın.
Teşekkürler.
Nurella, tarz değil. Yıldız sen de Ivana.
Yarın bekliyorum.
Tamam.
Mahcup etme beni.
Teşekkürler.
Tebrikler, Yıldız aldın. Yerine geçiyorsun. Sevgili izleyiciler, yıldızlar sahiplerini buluyor. Tabii ki günün sonunda bir de 1000 liralık bir çekimiz var. Jüri üyelerimiz puanlarını veriyorlar. Bakalım bugün 1000 lirayı kazanan yarışmacımız kim olacak? Sıradaki yarışmacımız ise Nazlı Yayla podyumda.